Merhaba çok değerli futbol severler. Yeni bir sahadan maçın hikayesi videosuyla sizlerle beraberim. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi, saatlerimiz on üç otuz, yaklaşık yarım saat sonra ikinci Lig Beyaz Grup'ta lider Esenler Erokspor yedinci sırada bulunan Düzcespor'u konuk edecek. Bugün çok sevdiğim, her zaman söylediğim gibi çok sevdiğim bir stat olan Esenler Erok Stadı'ndayım. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone olmayanların abone olmasını istirham ediyorum. Videoyu paylaşarak çok daha fazla kişinin izlemesine vesile olabilirsiniz. Yorumlarınızla da olumlu veya olumsuz bir şekilde beni eleştirebilirsiniz. Şimdi hemen esame listesi elime ulaştı. Hızlıca size kadroları açıklayacağım. Esenler Erokspor kalede Akın Alkan, Sertaç Çam, Abdurrahman Emir Alagöz, Alper Karaman, Serhat Baştan, Serdar Cansu, Enes Kayar, Sakıp Aytaç, Yusuf Akyar, Serdar Deliktaş, Eşref Korkmazoğlu ilk on bir ile sahaya yayılırken yedeklerde Bekir Demircan, Cenk Doğan, Batuhan Yılmaz, Berk İsmail Ünsal, Onur Eriş, Zahit Fındık, Muharrem Öner, Volkan Ünlü, Yavuz Koç, İdris Fuat olacak. Teknik direktör Mustafa Reşit Akçay bugün bu şekilde bir kadro planlamasına gitti. Bugün yazdan kalma bir hava var. Gayet sıcak ve güneşli bir hava, zemin de harika. Hemen hızlıca Düzce Cam Düzcespor ilk on birini sizlere okuyorum. Ersin Deniz kalede olacak. Doğancan Otman, Emre Keleşoğlu, Hasan Küçük, Yasin Ozan, Mehmet Özdıraz, Kerem Kaya, Çınar Taş'tan, Savaş Polat, Recep Kalkan, Altarhan Hidayetoğlu ilk on bir ile sahada olurken yedeklerde Ömer Faruk Ay, Muhammed Rıdvan Özdemir, Timur Kosovalı, Eren Karadağ, Emre Gündoğdu, Berkehan Biçer, İlkay İşler, Alper Özşahin, Osman Boz, Hamit Kulya olacak. Teknik sorumlu Ercüment Coşkundere. Her iki teknik sorumlu da gerçekten ligimizin kaliteli, bilgili, tecrübeli hocaları. Her ikisi de benim şahsen de sevmiş olduğum insanlar. Umarım burada güzel bir maç seyrederiz. Güzel bir hava var. Her şey futbol lehine. Gayet güzel. Maç içerisinde birçok fotoğraf çekeceğim. Çektiğim fotoğrafların linkini de videonun alt tarafına bırakacağım. Oradan fotoğraflara ulaşabilirsiniz. Maçın ardından veya devre arası da röportaj yapmaya çalışacağım. Devre arası taraftarlarla, maçın ardından da futbolcularla konuşmaya gayret edeceğim. Umarız güzel bir maç olur. Sakatlık, kaza, bela olmaz. Bizler de sizlere bu maçtan hikayemizi sunmuş oluruz. Maç içerisinde görüşmek üzere.
Maç başlamak üzere. Hakem düdüğünü çaldı ve Düzcespor maça başladı. Dakika iki, Sertaç Çam korneri kullandı, kısa kullandı. Tekrar aldı, orta yapacak, şut da çekebilir. Açıyı bulmaya çalışıyor. Ceza sahasına girdi. Sertaç devam ediyor. Kaleci son anda. İlginç bir pozisyon oldu. Maçın henüz başındayız. Erokspor, Düzcespor şimdi korner kullanıyor. Orta geldi. Kaleci Akın rahatlıkla kontrol etti. Evet. Esenler Erokspor otuz üç puan topladı ve Şanlıurfaspor'un averajda önünde lider durumda. Düzcespor ise topladığı yirmi yedi puanla liderin altı puan gerisinde yedinci sırada. Oldukça zorlu ve çekişmeli bir grup. İkincilik beyaz grup. Bakalım yolun sonunda neler olacak? Futbol kamuoyundaki genel kanı Esenler Erokspor, Şanlıurfa, Çorum ve Amedspor'un ikinci ligden birinci lige yükseleceği kanaatinde bu dört takımdan ikisinin. Tabii futbol her şeye gebe. Sahada oynanıyor. Neler olacak hep beraber göreceğiz. Şöyle tribünleri de göstermiş olayım sizlere. Oldukça güzel bir hava bugün İstanbul'da. Şöyle Esenler Erokspor kale arkasında da Düzcespor yaklaşık yirmi kişiyle takımlarını desteklemeye gelmişler. Dakikalar yedi oldu. Şimdi Erokspor sağ kanattan gelmeye çalışıyor. Sertaç alamadı topu. Top taca çıktı.
Dakika dokuz, Düzcespor sol kanattan bir serbest vuruş kullanacak. Ceza sahası çevresi kalabalık, içeriye doğru kaleci Akın Alkan kontrol etti topu. Şimdi sol kanattan çıkacak ev sahibi ekip. Ters tarafa doğru diagonal bir top. Sertaç'a gelecek mi? Top arka tarafa sekmedi. Defans araya girmişti. Şimdi sağ kanattan atak devam edecek. Sertaç aldı topu. Sola çekip vurabilir. Çekti. Arkaya doğru ortaya yaptı. Bıraksa arkada Serdar bomboştu ama önemli bir ataktan yararlanamadı ev sahibi ekip. Dakikalar onu gösterirken Serdar Deliktaş vurdu topa. Oysa arkada Sertaç, pardon Serhat boş durumdaydı. Sertaç Çam kullanacak serbest vuruşu. Dakikalar on üç oldu. Orta geldi. Sağ tarafa doğru kafa üstten out. Düzcespor korner kullanacak sağ kanattan. on beşinci dakikadayız. Orta geldi. Ön direğe doğru defans araya girdi. Top taç. Çıktı. Taç hızlı kullanıldı. Orta gelecek şimdi. Bir faul beklentisi var ama hakem devam dedi. Şimdi cepheden top Düzcelilerde kaldı. Erokspor defansı oldukça dikkatli. Düzcespor hücum hattını kaleye yüzünü döndürmüyor. Uzun atılan top kaleci Akın Alkan'a kadar geldi. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Düzcespor. Mehmet Özdıraz vurdu. Defansa çarpan top çıkmadan kaleci Akın Alkan kontrol etti topu. Sertaç Çam şimdi kullanacak korneri. Ceza sahası kalabalık, kısa kullanabilir. Sağ kanada doğru gönderdi topu. Şimdi orta gelecek. İçeri doğru yerden defans araya girdi. Şimdi Mehmet Özdıraz baskı yapıyor. Mehmet Özdıraz'ın baskısıyla defans hata yapmadı. Şimdi atak tazeleyecek Esenler Erokspor. Dakika yirmi yedi oldu. Sağ kanattan bir serbest vuruş kullanacak Esenler Erokspor. Genel olarak yirmi yedi dakikayı değerlendirdiğimizde iki takımın da ayağa pas yaparak oynadığını, basit hatalar yapmadığını söyleyebilirim rahatlıkla. İki takımda da kaliteli ayaklar var. Şimdi Sertaç yine serbest vuruşu beklenenin dışında kullandı. Şimdi orta geldi arka tarafa doğru. Sertaç'tan önce Sertaç dokunamadı ve out kararı çıktı. Duran top organizasyonlarında genelde Esenler Erokspor Sertaç Çam'la kullanıyor ve genel olarak baktığımızda standart dışı organizasyonlar görüyoruz. Yani direkt olarak orta yapılacak yerlerde kısa paslarla defansın dikkatini dağıtmak adına yapılan organizasyonlar görüyoruz. Bu arada Düzcespor'da da dikkat ettiğimiz bir husus, Recep Kalkan kırk dört numaralı Defans oyuncusu şu anda ekrana getirdiğim oyunu kuran defans hattından oyunu başlatan oyuncu Recep Kalkan olarak göze çarptı. Şimdi bir atak gelişmek üzereyken Esenler Erokspor defansı kaleci Akın Alkan'a kadar topu aktardı. Genel anlamda baktığımızda az önce de söylemiş olduğum gibi iki takım da gayet kaliteli ayaklara sahip, topa sahip olmayı ve kaybetmemeyi benimseyen bir oyun tarzı. Tabii herkesin tercihi bu yönde ama genel anlamda başarılamıyor çok fazla ama bu iki takım da gayet başarılı bir şekilde pas organizasyonları yapıyor. Çok basit denilecek hataları yapmadığını gözlemledim. İlk yirmi sekiz yirmi dokuz dakika içerisinde Recep Kalkan topu taca attı. Bir sakatlık pozisyonu oldu. Centilmen bir şekilde topu taca göndererek dakika kırk dört Alper sol kanattan serbest vuruş kullanıyor. Yerden ortaladı. Bir penaltı beklentisi oldu ama hakem devam dedi. Şimdi Düzcespor çıkmaya çalışıyor. Düzcespor kontratakta kur, kaleci Akın kurtardı ama sonrasında Mehmet Özdıraz golünü attı. Dakika kırk beş oldu. Düzcespor deplasmanda bir sıfır öne geçti. Gol Mehmet Özdıraz. Evet, ilk devre sona erdi Esenler'de. Mehmet Özdıraz'ın kırk dördüncü dakikada attığı golle konuk ekip Düzcespor bir sıfır önde kapattı ilk devreyi. Düzce tribünlerindeyim. Yanımda Varol Aydoğdu abimiz var. Varol abi, Düzce'den geldin. Güzel bir havada, güzel bir zeminde, güzel bir statta oynanıyor maç. Maç da güzel oldu. Özellikle sizin adınıza son dakikada ilk devrenin sonunda Mehmet Özdıraz golünü attı. bir sıfır öne geçti takım. Ama rakip de güçlü, kaliteli, lider durumdalar. Ee, bu ilk devre değerlendirirsen neler söylersin?
Vallahi oyuna Düzcespor e, temkinli başladı, kontrollü başladı. İlerleyen e, onuncu dakikadan sonra da oyunun e, kontrollerini aldı. Kaçırdığımız çok pozisyon var. E, son e, paslarda hatalar çok fazla yaptık son e, vuruşlarda ama sonuçta e, birini değerlendirdik. Bu maçlar önemli maçlar. Her zaman çok pozisyon bulamıyorsunuz. Bulduğunuz zaman da değerlendirmeniz gerekiyor. Biz de bulduk ve değerlendirdik. İkinci yarıda da mutlaka e, aynı oyunu sürdürüp e, gol ya da goller atmamız lazım. Çünkü Erok güçlü bir takım. bir sıfırın üzerine yattığımız andan itibaren Erok yüklenecektir ve goller bulabilir. O yüzden ikinci yarıyı da aynı oyunumuzu sürdürmemiz gerekiyor.
Varol abi haklısın. Zira e, Erokspor geriye düştüğü birçok maçı çevirdi. E, en kötü ihtimalle berabere kaldığı maçlar da oldu. Şimdi iki takımın hocası da çok tecrübeli. Mustafa Reşit Akçay var karşı tarafta.
Evet.
Bu tarafta Ercüment Coşkundere Hoca var.
Evet.
İkinci devreye e, dediğin gibi bir sıfırın üstüne yatmaz gibi gözüküyor Ercüment Hoca.
Evet, yatmaması lazım. Yatmaması lazım. Ee, öyle de bekliyoruz. Ee, şimdi ister istemez Erok'ta e, gol bulmak için biraz da arkayı boşaltacaktır diye düşünüyorum. E, kanatlardaki arkadaşlarımız ikinci yarı mutlaka bir Eren değişikliği yapacaktır. Arkaya adam kaçırmak için diye düşünüyorum. Ee, eğer e, iyi savunursak, e, savunduğumuz noktada da mutlaka boşalan e, arka pozisyonlarda goller bulacağız diye düşünüyorum.
Peki başarılar dilerim Varol abi.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi de Erok tribünlerindeyim. Abdullah Doğu var yanımda. Abdullah, zorlu bir maç. Erokspor lider, rakibi güçlü Düzce. Son dakikada ilk yarının sonunda bir gol attılar ve bir sıfır içeri galip girdiler. İlk devreyi değerlendirirsen neler söylersin?
Maça kötü başladık. Erokspor'dan beklemeyecek bir performans sergiliyorlar. Ama ikinci yarı bir iki değişiklikle bence bu maçı iki bir alırız.
Kulübede kaliteli ayaklar var. Bugün kadroda biraz değişiklik yapmış Mustafa Reşit Akçay Hoca. Ama o da önemli hocalardan birisi. Birçok maçta geriye düştü maçı çevirdi Erokspor. En kötü beraberliklerle geçen hafta da berabere kalmıştı. bir sıfır geriye düştü maçta. İkinci devrede değişikliklerle beraberliği yakalar en kötü ihtimalle diyorsun.
İnşallah, inşallah. Beklentimiz o yönde inşallah.
Bugün peki başarılar dilerim Abdullah.
Erokspor'a güveniyoruz. Ben de size başarılar dilerim. Sağ olun.
İkinci devre Erokspor başladı. Erokspor ikinci devre değişikliklerle başladı. Zahit Fındık ve Berk İsmail Ünsal oyuna girdi. Serdar Deliktaş da Serhat Baş'tan oyundan çıktı. Şimdi Sertaç Çam serbest vuruş kullanacak. Ceza sahası çevresi kalabalık. İçeriye orta geldi. Penaltı noktasının üstü. Berk İsmail Ünsal kafayı vurdu. Top out'a çıktı. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Erokspor. Sertaç Çam her zamanki gibi topun başında. Berk İsmail vuracak. Berk İsmail şut. Kaleci son anda çift yumrukla topu uzaklaştırdı. Müthiş bir şut çıkardı Berk İsmail Ünsal. İkinci devre oyuna girmişti. Serdar Deliktaş'ın yerine. Şimdi sağ kanattan Düzcespor hızlı gelmeye çalışıyor. Savaş topuna müdahale var. Evet, Emir şimdi oyunu başlatacak. Devam ediyor oyun. Berk İsmail Ünsal'dan müthiş bir top seyrettik. Serbest vuruş, ölü yaprak vuruşu diye tabir edilen şutlardan çıkardı. Kaleci Ersin de başarılı bir şekilde çift yumrukla topu uzaklaştırmıştı. Düzcespor tehlikeli geliyor. Sol kanattan orta gelirse tehlike olur. Defans araya girdi. Atak devam edecek. En sağ tarafta Mehmet top bekliyor.
Orta geldi içeriye. Kafayla yerden uzaklaştırdı Sakıp. Şimdi Emir'le çıkıyor. Erok ters bir top attı. Diagonal. Sağ tarafta ceza sahasına girdiler şimdi. Müthiş bir pozisyon. Kimse vuramadı topa. Defans uzaklaştırdı. Atak devam edecekti. Topu kaybetti. Emir offside çaldı hakem. Mehmet Özdıraz korneri kullandı. Ön direğe doğru kalede Emir karşıladı ön direkte. iki sıfır oldu şimdi. Dakika altmış yedi. Erokspor ikinci devreye iyi başlamıştı ama golü bulan Düzce oldu. Yasin Ozan altmış yedinci dakikada Erokspor'u öne geçiren ikinci golünü atan oyuncu oldu. Şimdi Esenler Erokspor sıfır, Düzcespor iki. Mehmet Özdıraz kaleciyle karşı karşıya. Arkadan son anda bir müdahale geldi. Ve out. Üçüncü golü atması işten bile değildi görüntüdeki Mehmet Özdıraz'ın. Ama arkadan müdahaleyle son anda defans araya girdi ve üçüncü golü önledi.
Dakika seksen altı oldu. iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor konuk ekibin. Erokspor yükleniyor fakat aradığı golü bir türlü bulamadı. İkinci devreye aslında iyi başlamıştı yeşil sarılı ekip. Pozisyon da bulmuştu. Bayağı bunaltmıştı rakibini ama golü bulan Düzcespor oldu. Sonrasında tekrar net bir pozisyon bulan yine Düzcespor oldu. Şimdi orta geldi. Kafa vuramadı. Kimseye. Top taca çıktı. Mükemmel bir şut çıkardı yine Berk İsmail Ünsal ama kaleci Ersin buna da müsaade etmedi. İlk devrenin hemen başında bir serbest vuruş kullanmıştı Berk İsmail Ünsal. Onu da yine kaleci çift yumrukla kurtarmıştı Ersin. Şimdi de harika bir şut çıkardı yine ceza sahası dışından. Kaleci kurtardı. Hafif bir sakatlık geçirdi galiba. Şimdi hakem oyunun devam etmesini istedi. Korner kullanacak şimdi ev sahibi ekip. Dakikalar ilerliyor. seksen yedi oldu. Şimdi kısa kullandılar. Orta gelecek. Yine bir korner kullanacak. Erokspor orta geldi. Recep kafayla uzaklaştırdı. Ceza sahası dışına çıktı top. Uzaklardan şut out. Bir temas var dedi hakem ve korneri gösterdi. Şimdi tekrar korner kullanacak ev sahibi ekip. Skorboardu da görüyorsunuz bu arada. Dakikalar hızla ilerliyor. Orta ön direğe doğru defans uzaklaştırdı. Düzcespor tamamen müdafaya çekildi. İyi de müdafaa yaptığını söyleyebiliriz. Özellikle az önce Ersin iki top çıkardı. Kritik müdahalelerdi. yüzde yüzlük pozisyonları bertaraf etti. Orta geldi. Ceza sahası Zahit Fındık topu alamadı. Şut. Üst direkten çıktı top. Bir temas da vardı. Korner.
Aksiyonu bol bir son on dakika izledik. Zahit Fındık şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Uzatmaları da az önce az sonra anonsçu arkadaş söyleyecektir. Zahit güzel bir orta yaptı. Kaleci Ersin topa sahip oldu. Üçüncü gol Hamit'ten geldi. Hamit'in golüyle şimdi üç sıfır yaptı skoru. Konuk ekip. Esenler Erokspor sıfır, Düzcespor üç. Ve maç bitti. Esenler'de kazanan konuk ekip Esenler Düzcespor oldu. Konuk ekip ilk devreyi bir sıfır önde bitirmişti. İkinci devrede de bulduğu iki golle güçlü rakibini, lider rakibini üç sıfır mağlup etmeyi başardı. Düzcespor taraftarı takımını yanına çağırdı ve maçın ardından kutlamaları yapıyorlar. Haklı olarak bugün zorlu bir maçı kısmen rahat kazandı diyebiliriz Düzcespor. Böylelikle puanını da otuza yükseltmiş oldu.
Evet değerli futbol severler, maç sona erdi. Konuk ekip Düzcespor zorlu rakibini, lider rakibini Esenler Erokspor'u üç sıfır mağlup etmeyi başardı. İlk devre sona ermek üzereyken tecrübeli futbolcusu Mehmet Özdıraz'la bir sıfır öne geçti ve ilk devre bir sıfır sona erdi. Sonrasında altmış altıncı dakikada Yasin Ozan takımının ikinci golünü attı. Maç iki sıfır sürerken Erokspor'un çok fazla pozisyonu vardı. Atakları kaleci Ersin bertaraf etmeyi başardı ve maçın uzatma dakikalarında oyuna sonra da giren, sonradan giren Hamit Kulya skoru belirledi ve lacivert kırmızılı ekip Düzcespor müsabakayı üç sıfır kazanmış oldu. Maç içerisinde birçok fotoğraf çektim. Çektiğim fotoğrafların linkine alt bölümden ulaşabilirsiniz. Böylelikle otuz üç puanda kaldığı lider Erokspor yarın oynanacak maçlara göre belki de liderliği kaybedebilir. Öte yandan Düzcespor ise zirveye adım attı diyebiliriz. Puanını otuza yükseltti konuk ekip. Bugünlük de bir sahadan maçın hikayesi videosunu tamamlamış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basarak destek olabilirsiniz. Videoyu paylaşarak çok daha fazla kişinin izlemesini sağlayabilirsiniz. Bir başka sahadan maçın hikayesi, hikayesi videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.